Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan, kanalıma hoş geldiniz. Değerli seyirciler, bugün cumartesi ayın 4'ü Aralık ayındayız. Bugünkü videomda sizinle konuşacağım konu, size anlatacağım konu, arkadaşlar Aralık ayındayız. Bu önümüzdeki günlerde Türkiye'ye gidip gelmek isteyen gurbetçilerimiz var, arkadaşlarımız var. Bu konuda sizi biraz aydınlatmak istiyorum. Bilhassa İsviçre, Almanya üzerine. İsviçre'de geçen haftadan beri çok önemli yenilikler çıktı. Bunları öğrenmeniz gerekiyor. Türkiye'ye gidip gelmek istiyorsanız bunları öğrenirseniz iyi olur. Arkadaşlar videoma başlamadan evvel her sefer söylediğim gibi böyle buna benzer konular bu kanalda devamlı oldu ve olacak. Bilgilendirme videoları, ondan sonra gezi videoları, araba videoları, çeşitli türlü videolar. Onun için arkadaşlar bana abone olursanız emeğime karşılık bir teşekkür etmiş gibi olur. Ben de sevinirim, gurur duyarım. Abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz bir de like verirseniz tabii ki çok sevinirim. Videomda herhangi bir şeyi unutmuş olursam bana yorumlarda yazın. Ben de ona göre cevap vereyim. Şimdiki bugünkü videoda İsviçre ile Almanya'yı konuşacağız. Başka memleketlerden de, yani devletlerden de Hollanda, Belçika, bunları da öğrenmek isterseniz bana yazarsanız ben de onları araştırır bilgisayardan, bakın bilgisayardan araştırır, size tabii ki videoda yapar. O devletlerin üzerine de tabii ki aydınlatma yaparım. Arkadaşlar İsviçre'de ne oldu? Fazla tantana etmeden konuya girelim. İsviçre'de ne oldu? Bundesrat Berset, Monsieur Berset, Bey, Beyefendi Berset şöyle karar aldı. İster aşı olun, ister aşı olmayın, isterseniz hastalığı geçirin, geçirmeyin. Nereden gelirseniz gelin, ister arabayla gelin, ister uçakla, ister füzeyle İsviçre'ye gelin. Arkadaşlar test isteniyor. Test isteniyor. Uçakla gelenler zaten şans yok. Mecbursunuz bu testi yaptırmaya. Çünkü kontrol edileceksiniz. Test olmazsa uçağa almazlar. Bu test her seferki gibi 72 saat geçerli. 24 saat değil, 72 saat geçerli. PCR testinden konuşuyorum. Antijen testi değil, PCR testi olması lazım. 72 saat geçerli. Bunun yanı sıra ne değişiklik var? Tabii ki bu Afrika'dan filan gelenleri şimdi söylemiyorum. Onlar geldiği zaman onlar Variantengebiet deniyor biliyorsunuz Almanca. Afrika'dan gelecek olursanız karantinaya girmeniz lazım. Bugün gene yeni bir haber geldi. Hong Kong'a anında, yani an itibari şimdiden Yani bugünden itibaren Hong Kong'a uçaklar kalkmıyor arkadaşlar. Yani ne uçak gidecek ne gelecek, Hong Kong'a uçaklar iptal edildi. Bu konuya gelince ya abi Türkiye'ye de böyle olur mu bilmiyorum. Bir şey diyemem. Oldu. Bundan evvelsi başımıza geldi. Sınırlar kapandı. Ama şimdi Avrupa'da sınırlar kapanır mı? Araba ile gidecek olanlar Türkiye sınırları kapatır mı? Bunu bilmiyorum. Bilemeyiz. Gelecek haftaya ne olacak bilemeyiz. Umarım kapanmayacak. Kapanmayacak. Çünkü yılbaşında Türkiye'ye gidip gelmek isteyenler var. Annesinin babasının elini öpmek isteyenler var. Onun için diyelim ki kapanmayacak. Yani motivasyonumuzu almayalım. İnşallah kapanmaz. Ekonomi için de iyi olmaz. Bunu da biliyorsunuz. Arkadaşlar Almanya'yı da bilgisayardan araştırdım. Almanya'da 3 türlü bu şey yapılıyor. Kein Risikogebiet, Hochrisikogebiet, Virus Variantengebiet olarak dosya dosya ayırmışlar, Gebiet Gebiet ayırmışlar. Türkiye Hochrisikogebiet olarak geçiyor şu an, şu tarihte. 4 Aralık 2021 yılından konuşuyoruz. Gelecek haftaya ne olur, yarın ne olur bilemem. Şimdi Geimpfte Genesene, yani aşı olmuş veya hastalığı geçirmiş, elinde belgesi olanlar Türkiye'den geldikleri zaman bir digitale Einreise Anmeldung, yani telefondan veya herhangi bir bilgisayardan internet üzerinden giriş formülünü doldurması lazım. Bir bu lazım. Corona test 9. Karantina 9. Karantina Türkçe karantinadı değil mi? Ungeimpfte. Ungeimpfte demek aşı olmayanlar, Türkiye'den gelenler. Tabii ki formülü onlar da dolduruyor. Onlar korona test yapıyor mecbur ve gelince 10 Tage Quarantäne. 10 gün karantina ve arkasında iki tane yıldız var. O iki yıldızın ne demek olduğuna da baktım. Arkadaşlar onun ne demek olduğu 5 gün sonra icabında bir test daha istenebilir deniyor. Yani mecbur değil, istenebilir diyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim, Kinder unter 12 Jahren, 12 yaşından küçük olan çocuklarımıza, Türkiye'den <coughs> gelenlere Hochrisikogebiet, onlar da formülü doldurması lazım. Korona test lazım mı? Nein.
Karantina 5 gün. 5 gün evde oturup bilgisayarda herhalde oyun filan oynama hakları kazanacaklar. Yani 5 gün evde oturmaları lazım. Dışarı çıkmaları yasak arkadaşlar. Hochrisikogebiet bunları istiyor şimdilik. Tabii ki virüs Variantengebiet'ten gelirseniz bambaşka türlü oluyor. O zaman dikkat edelim bakalım. O zaman her şey değişik oluyor. Onları şimdi burada hiç söylemeyeyim, kafamızı karıştırmayalım. Biz şöyle düşünelim ki ya uçakla Türkiye'ye gideceğiz veyahut da arabayla Türkiye'ye gideceğiz, geleceğiz. Öbür ülkeler ne istiyor şimdilik? Transit olanlar transit geçme imkanınız var. Yalnız transit geçeceksiniz. Bunu geçen sene yaz aylarında da devamlı söyledik. Yani transit geçeceğiniz dediğimiz zaman yani Sofya'dan ayrılıp da 3-4 gün teyzeme halama gitmek transit değil. O zaman orada birkaç gün kaldığınız için başka kurallar tabii o zaman göz önüne almamız lazım. O zaman transit olmuyor. Transit demek bu sınırdan girdiniz, devam ettiniz yolunuza. İcap ederse belki 2-3 saat arabanın içinde kestirdiniz veyahut da bir otelde, yol üzerindeki otelde konakladınız. Onlar transit olarak geçiyor. Arkadaşlar bunlar şimdi en son gelen yenilikler. Almanya bilhassa böyle. İsviçre, tabii İsviçre'den de gidecek arkadaşlar var. Luzern'den bir arkadaş yazdı. Şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Basel'den bir arkadaş yazdı, gideceklermiş. Artık arabayla mı gidecek? Birisi arabayla gidecek ama hepsi mi arabayla gidecek bilmiyorum. Birkaç arkadaş yazdı. İsviçre'den de Türkiye'ye gidecek olanlar var. Onlara da şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Biraz evvel dediğim gibi İsviçre test istiyor arkadaşlar. Şimdi ama lütfen beni asmayın ya ama abi şöyle böyle biz geldik gittik ne test sordular ne biliyorum. Biliyorum kardeşim, biliyorum. Geçen sene karnımız ağrıdı o her şeyi halledene kadar. Yok şuna dolduracağız formül, yok buna yapacağız test, yok şunu edeceğiz, yok bunu şöyle yapacağız. Sonunda ne teste baktılar ne bir şeye baktılar, geç geç geç. Yok efendime söyleyeyim neydi onun Türkiye'de lazım olan HES kodu. O HES kodunu alana kadar zaten karnımız ağrıdı. HES kodunu ondan sonra hiç kimse sormadı. Sorana olanlar oldu, sormayana bazılarını da sormadılar. Yani ne diyorum, karnımız ağrıdı istedikleri şeyleri yerlerine getirene kadar. Ama sonunda gittiğimiz yerlerde biz onlardan daha çok biliyorduk. Neler lazım. Oradaki görevliler bile bizim kadar bilgimiz yoktu. Yani orada olan görevlilerin.
Neler oldu? Edirne'de Kapıkule'de arkadaşımız sertifikayı göstermek istedi, bakmadılar. Testini göstermek istedi, bakmadılar. Öbür güne aldılar, damga vurdular, imza attılar, not ettiler, bilgisayara yazdılar. Her türlü çeşit türlü. Onun için arkadaşlar hiç canımızı sıkmayalım. Yanımızda lazımsa yapalım testimizi. İsterlerse gösterelim. Beyefendi gibi hiç beklemeden geçelim. Sıkıntısız bir yolculuk yapalım. Yoksa başımız ağrır yani. Bekletirler bilmem ne zart zurt. Ve uçak ile gidip gelecekler zaten orada biliyorsunuz test isteniyor. Bunu uçak şirketleri istiyor zaten. Bunda bir değişiklik olmadı sanırım. Bütün şirketler istiyor. Benim bildiğim o. Yanlışsam lütfen yorumlarda yazın. Ona göre de doğru bilgilendirelim arkadaşları. Ama Pegasus istiyor, Türk Hava Yolları istiyor, Swiss istiyor, Lufthansa istiyor. Bunların hepsi test istiyor arkadaşlar. Ve maalesef görüyoruz ki bakın İsviçre'de vaka sayısı günde 250'ye kadar düşmüştü. Şimdi şu anda günde 10.000'i geçti. 10.000'i geçti. Artık insanlar da burada da doğru dürüst ciddiye almıyor. Alışverişe gittiğim zaman ben de görüyorum ki yani devamlı maskesiz veya maskeyi takmış burnu dışarıda veyahut da ağzı dışarıda. Yani artık insanlar da neden arkadaşlar bıkmaya başladı. Gerçekten bıkmaya, usanmaya başladılar. Maskesi de kahrolsun diyor, hastalığı da kahrolsun diyor. İnsan gibi yaşayamıyoruz yani bu hastalık yüzünden. Bunu siz de biliyorsunuz. Yok efendime söyleyeyim oraya gidince bu lazım, buraya gidince şu lazım. Artık biz de bıktık, usandık. Arkadaşlar bunlar İsviçre, Almanya kanunları. Türkiye'ye gidecek olanlara şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Herhangi bir değişiklik olursa ben bunun videosunu tabii ki yaparım, sizlere severek yaparım. Biraz evvel söylediğim gibi abone olun, takipte bulunun. Yeni videolar geldiği zaman zile tıklarsanız size haber geliyor. O zaman bakarsınız, yenilikleri öğrenirsiniz. Şimdiki yenilikler bunlar. Öbür devletlerden de tabii ki çok isteyen olursa Hollanda, Mollanda, İngiltere, onlar ne istiyor? Onlar için de tabii ki size severek video yaparım. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için size çok teşekkür ederim. Sahi unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, dün Sıla Yolu arabamı aldım. Çok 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 yorumlar geldi. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bugün hatta güzel bir video yapacaktım ama hava o kadar kötü ki bugün İsviçre'de şıngır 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 yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Biz bu videoyu erteleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir detaylı video yapacağım size araba üzerine ve detaylı videolar yapacağım fonksiyonlar üzerine. Yani X5 alacak insanlar veyahut da BMW alacak, aynı fonksiyonlar birbirine benziyor zaten. Nasıl neye hangi düğmeye basması lazım, nasıl ayarlaması lazım. Bunların videolarını teker teker size detaylı daha çekip yayına vereceğim. Söz. Bunlar vereceğim. Yalnız bugün hava gerçekten çok kötü. Yani şıngır şıngır yağmur yağıyor ama ben seviniyorum yağmur yağdığına. Kar yağsaydı sabahtan beri öyle herhalde 12 saat kar toplardım evin önünde. Onun için benim için fark etmez yağmur yağsın. Ama azıcık yüksek yerlere arkadaşlar lapa lapa kar yağıyormuş. Biraz evvel telefon geldi, söylediler. Belki arabayla sonra hanım işten gelsin. Belki şöyle karlı yerlere çıkabiliriz. Şöyle bir 4 kere 4'ü bir deneyelim bakalım. Nasılmış karda kullanmak, onu da bir denemiş oluruz. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.